Kişi giriyor. Kurumuz elli T L para. Aa demiş bir de. Aa. Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun. Aa. Stresle geçecek. Kurumuz yüz T L, aman tanrım. <laughs> Site reklamı yapabiliyor muyuz buradan? Sitenin ne olduğuna bağlı. Kurumuz yüz T L'den neler oluyor? Teşekkür ederiz para. Var, Bitcoin'im var. Elis paramda, aman tanrım, yirmi euro. Para. Hesaplama biz. iki yüz yirmi T L arttırıyorum. Ne yapıyorsunuz? Teşekkür ediyorum ama ben kafayı yiyeceğim. Bu kadar fazla parayı hesaplayacak şeyim yok benim. Teşekkür ediyorum. Para. Aman tanrım. Elisa paramlar para. Teşekkür ediyoruz. Bari mesaj yazın. Bari mesaj yazın. Mesajınızı okuyayım. Mutsuz oluyorum böyle sade attığınız zaman. En azından mesajınızı okuyayım ki karşılığında azıcık da olsa, böyle mini minnacık da olsa vermiş gibi hissedeyim. Nasıl oynandığını. Ve yirmi T L. Göksal Bohça beş Kanada doları. Some random mesaj. Teşekkür ediyorum. Random mesaj bile bunu Türk verici. Sağ Aman tanrım, kurumuz elli T L daha yolladı. Kurumuz bütün parasını bana gömmüyordur umarım.